Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. İki kapılı bir handa ifadesiyle, yani dünyaya geliş ve dünyadan ebedi aleme gidişi anlatıyor Aşık Veysel. Şaşar Veysel iş bu hale, kah alayı kah güveyi. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.